Bir dakika abi ya. Ne oluyor?
Macunu yedi, dans etti.
Arkamda. Aa! Oğlum bak, biri orada nefes alıyor ya. Ha diye ses geliyor ya.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ya oğlum sikerim ya. Peynir.
Abi ya. Ne oluyor?
Macunu yedi, dans etti.
Yarrağı yedik ya. Aa! Buna kodumuna ya. Afiyet bal cappuccino. <laughs> Çok büyük hata yaptım. Bunun bedelini ödeyeceksin. Hadi ödet ya. Yiyorsa bir ödet ya. Ödet. Hayırdır? Aa! Hayırdır? Abi. Abi. Eskiden abi.